Şimdi mockup yapmayı göstereceğim. My Designs. Giriş yaptık. Şuradan Listings. Sonra herkes kendi dosyasına girecek. Onun için buradan Home. Sonra yine Home. Mesela Büşra. Sonra Open Folder. Buraya tasarımları yükleyeceğiz. Upload, Upload Files. Sonra alalım bunları. Upload All. Tekrar mavi. En fazla 120 tasarım aynı anda. Sonra bir saniye. Bu böyle kenarda duracak. Buradan şuraya tıkladık. Mockup üstteki. Sonra burada bunlar şimdi Kübra'nın mockup'ları. Diyor ki birincisi kadın oklu. Ama burada herkes kendi nasıl istiyorsa öyle yapar. Ondan sonra bize genelde lazım olanlar şu giysi ve dijital. Biraz da şurada var. Kupa falan burada. Burada örneğin şu çok hoşuna gidiyorsa yıldıza basacaksın. Ararken yıldızlılar diye ararsan yukarıda çıkar. Şimdi yıldızlılar açık. Ben şimdi Kübra'nınkine göre yapayım. Buradan rengini kopyaladım. Kadın oklu şu. Renk buraya. Nasıl göründüğüne bakmak istiyorsan buraya basıyorsun. Şurada bu mockup hangi sırada olsun onu seçebilirsin. Bir olması lazım bu. Tamam, Kübra'nın rengi bu. Sonra bir mockup değil birkaç mockup yapacağımız için bura. İkinci neymiş? Manken adam. Şu. Diğer oklu bu. Ne demişim? Beyaz tişört. Renk ve siyah. Sonra şunu beyaz. Tamam. Sonra kupa, bardak, çanta. Kupa, bardak, çanta, çantanın rengi. Mockup'ları yap. Mavi. Sonra beklemek gerekiyor. Bittiğini şuradan anlarsın. Şu mavi şey dönmeyi bırakır veya Jobs'ta yazıyor. Şu ikisini bekleyeceğiz. Şimdi Kübra'da bir şu iki resmi eklememiz gerekiyor. Bunu Büşra sen yapmak zorunda değilsin istersen.
İkincisi, bu ikisini yükleyeceğiz. Nereye yükleyeceğimizi seçmemiz lazım. PDF'in yerini ben şöyle ayarladım. Bununkini de böyle yükle. Ondan sonra Vision AI dediği şu göz. Orada böyle yapmak gerekiyor. Sonra böyle, böyle, böyle. Şuraya yapıştırılacak. Mavi mavi. Sonra şura sizin için önemsiz. Şura lazım. Tekrar göz. Bura aynı. Bu sefer bunlar kalacak. Şu gidecek. Bu gidecek. Bura böyle mavi mavi. Doğru mu? Doğru. Bu az önceki şunları yaptı. Bu ikincisi şu başlığı yapıyor. Bunu kontrol edebilirsiniz. Anlamadığınız için kalsın daha iyi. Sonra açıklama. O şurada aşağıda. Şurada. Burada. Buradan açıklama. Şuraya yapıştır. Mavi mavi. Refresh, yenile. Sonra birinci mockup küçültülecek. O da buradan kalemden şuraya, şuraya 2000'e 1500, bura mockup 1, hepsine. Sonra bu biraz küçültülecek. Ortalanacak. Sağ tık birincisi. Şuradan kare büyütülecek. Sağ tık en alttaki. Yine sağ tık en üstteki. Kaydet. Mockup 1. JPG mavi mavi. O da bitti. Sonra şu tişörte video mockup. Videoda hangisi olsun istiyorsan onları seçeceksin sırasına göre. Yani şöyle video seçili mavi. O da bitince yükleme.
Yükleme de şuradan mavi. Aa, değişmiş. Etsy'nin oradan dijital. Şu. Ondan sonra bu duracak. Bir de buradan PDF ne için lan bu? Ha, bedava tasarım varsa PDF. Eğer PDF zaten yoksa, bedava tasarım yoksa gerek yok. Mavi mavi. En aşağı mavi. 398, 999 mavi. Yukarıdan mavi. Ha, burada önemli bir şey unuttum. Herkes yüklemeden önce kendi mağazasını bağlamalı. O da şurada. Yok. Neredeydi? Ha, ayarlar. Mağaza. Burada eğer başkasının bir mağazası varsa şuradan o kapatılacak. Kırmızı. Sonra Etsy bağlan. Ha, benim burada şu an olmadığı için yok. Ne yazıyordu ya? Aşağı inip siyah mı ne basılacak sadece. Sonra bu mağaza bağlanıyor. Şu an bunu yeniden yapmam gerekir. Ama mağaza bağlı değil. En iyisi yeniden yapmayayım. Az önce yaptığım tekrar. Sonra şuradan mağazanı seçiyorsun veya zaten otomatik seçer. Başka hiçbir şey mavi. Ondan sonra orasını şu an gösteremem bağlı olmadığı için. Şey kalıyor işte. Draft'tan onu açma. Orasını Kübra biliyor, gösterebilir. Sonra e, yükledikten sonra geri buraya listing'e geldin. Ama yüklendikten sonra bitecek bu yükleme. Şuradan bakacaksın. Şuraya gelip silme çöp kutusu ki bu tasarımlar hani yüklediğini bil. Yoksa bir daha yükledim mi yüklemedim mi diye düşünürsün. Buradan silinecek. Kırmızı gitti. Bu kadar.